Ne oluyor lan burada, meydanı sahipsiz bıraktık diye kral mı oldunuz hepiniz?
Ne saçmalıyorsun, sarhoş musun hala?
Günaydın böceğim.
Sana da günaydın en sevdiğim haşere.
Haşere mi?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Durun bir dakika, neler oldu burada sahiden?
Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok değil mi, neler oldu neler?
Ya iyi ki yoktum bir. Hep ben yokken action yaşanır zaten, ne oldu?
N'olmuş?
Kavga çıktı, oğlak ikizlere o kadar öfkelendi ki gecenin ikisinde evini bastı, ev sahibini de dövmüş duyduklarıma göre. Sonra olay karakola kadar gitmiş, oğlak nezarethaneye atılmış ama endişelenmeye gerek yok, bugün çıkacak. Adam iyi ki şikayetini geri almış, yoksa hapse girebilirmiş.
Oha, ciddi mi sinirlendi, şakasına değil mi?
Yok şaka, nezarethaneye atılması da şaka zaten.
Ne, niye sinirlendi lan bu kadar? Of, eve bir gittim, annem perdeleri taktırdı. Sonra dedim acaba bir gruba girsem mi diye sorguladım kendimi, girmedim, uyudum ayı gibi ya, of pişmanım.
İkizler sınırları çok zorladı, yengeç hakkında ileri geri konuştu.
He, oğlak ve yengeç çıkmaya başladı bir de dimi, ben onu da unuttum, kız anlat.
Bu yayda bildiğin mahalle karısı çıktı lan, durun bir dakika, oğlak ve yengeç çıkıyor mu? Ne ara başladılar nan çıkmaya, dün kavga etmişlerdi.
Tabi senin kafan o zamanlar kıyakta, hatırlamaman normal, havai fişek patlattığımız anı da mı hatırlamıyorsun?
Yo.
Ya hadi havai fişeği hatırlamazsın anlarım, bunu niye hatırlamıyorsun ki? Çok romantikti, birbirlerine sevdiklerini falan söylediler, sarıldılar, bir de arkada havai fişek efekti varken tam romantik film gibilerdi.
Hiç hatırlamıyorum ve bu arada ikizler çok pis kaşınmış.
Bence de.
Temiz bir dayak yedi mi bari?
Oğlak tam ikizlerin kapısını kırdıkları an yetişmişler, Koç ve Kova oğlakı tutarken yanlışlıkla koçun yumruğu ikizlere isabet etmiş, gözü mosmor olmuş.
İlahi adalet işte, yine iyi atlatmış.
Selamün aleyküm benim muhterem arkadaşlarım, nasılsınız inşallah, umarım hepiniz iyisinizdir.
Ha ne oldu sana böyle?
Ne olmuş olabilir ki bana leydim, her zamanki halim işte.
Meğersem bunun dayağa ihtiyacı varmış, nasıl akıllanmış bakın.
Hiç alakası bile yok.
Çok alakası var, sen dünden sonra evrim geçirdin karşım, tabi benim yumruğumu yiyip de akıllanmayan azdır.
İyi oldu.
Özür diledin mi sen oğlak ve yengeçten?
Dilemez olur muyum, hatta şu an burada sizin huzurunuzda da edeyim, özür dilerim benim çok sevgili arkadaşlarım. Şu an bunun tavırlarına tek sinir olan ben miyim?
Yalnız değilsin.
Ben de sinir oldum, çok yapmacık davranıyorsun ikizler.
Size de yaranılmıyor lan, efendi olsak suç, deli olsak suç, ne yapak?
Gruptan çıkabilirsin mesela.
Çok alındım bu dediğine ama 2 saniye falan sürdü.
Geçirdiği evrim kalıcı değildi sanırım, bu yine gevşemeye başladı.
Neyse en azından nasıl evrim geçirebileceğini biliyoruz.
Ama kardeşim cidden çok ayıp etmişsin Oğlak'a karşı.
Şakaydı ya, bir gram bile ciddiysem o dediklerimde ben ne olayım?
Her neyse her şey yoluna girdi mi şu an yani? Daha da uzar sanmıştım.
Ben hala çok sinirliyim, sadece kontrolümü elimden bırakmamaya çalışıyorum.
Aman kanka bırakma valla, karakola düştük ya, ben o zaman biraz olgunlaştım galiba korkudan.
Seninle konuşan yok.
Tamam kanka.
Ben bile Koç burcu halimle bu kadar sinirli kalamıyorum, sana ne oluyor?
Bak kardeşim, sen çabuk parlayan ve çabuk sönen birisin, bense tam tersiyim, zor sinirlenirim ama çabuk sakinleşemem.
Bak işte bunlar hep içine atmaktan, sen de sinirleniyorsundur bazı şeylere de benim kadar net belli edemiyorsundur. Sonra içine ata ata böyle kolay geçmiyordur öfken, içine ata ata nereye kadar değil mi yani? İçime içime ata ata pat diye patlıkan valla.
Yolla, yolla kaderim yolla.
Acıları bana yolla.
Ne de olsa para babasıyım ya ben.
Dert babası değil miydi o?
Bende dert yok.
Hey iyi o zaman.
Eski halimize dönüyoruz galiba, dualarım kabul oldu.
Vallahi grupta ikizlerin olduğu sürece daha çok olaylar çıkacak gibime geliyor.
Evet, ben olmasam hayatınızda hareket olmayacaktı değil mi? Ne güzel, iyi ki varım lan.
Bir de yüzsüz ki.
Tamam, muhatap olma şununla.
Tamam sevgilim. Ben de sevgili istiyorum ya, ne olurdu bir balık erkeği olsaydı şu grupta.
Balık erkeğimi Allah'ım nasip etme, boğadan bile daha tembel o. Ölü gibi bir şey, yarı ölü yarı canlı.
Olsun, ben de tembelim, beraber yatarız, tüm gün hayaller kurarız.
Ben kendi adıma konuştum zaten, hiç benlik değil.
Acaba insanlar neden bir sevgiliye ihtiyaç duyarlar hiç anlamıyorum lan. Aynen kanka ya, nasıl bir taneyle idare edebiliyorlar anlamıyorum, sıkılmıyorlar mı acaba? İkizler sen harbi tescilli bir kazanovasın. Bana diyene bak, sen benden de şeytansın aslında da belli etmiyorsun, kovaları da biliyoruz, siz de çapkınsınız da işte nasıl saklıyorsunuz anlamıyorum.
Yine pisleştiniz, bravo.
Hele sen hiç konuşma terazi, ben Kazanovaysam sen de dişi Kazanovasın, Allah bilir burada bize yazarken kaç flörtüne daha mesaj yetiştirmeye çalışıyorsun.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Müge Anlı'da gördünüz mü bilmiyorum, bir tane kadın sevgilileriyle rahat rahat gezip tozabilmek için kocasını öldürmüş, televizyonda izlerken aklıma terazi geldi.
Aman be, ama napim Allah çok güzel çocuklar yaratmış.
Annem tamam da kaç yetimin hakkını yedin sen Allah bilir, yıllık sevgililerinin, artı flörtlerinin sayısı asgari ücretle aynı da olmaz yani.
Tebessüm ederek izliyorum yazdıklarınızı. Ben gerçek aşkı buldum, siz de çapkınlık yapın durun. Sonunda yapayalnız kalacaksınız ama benim yanımda hala sevgilim olacak.
Sen niye bu kadar iddialısın, belki ayrılacaksınız.
Ağzından yel alsın yelloz.
Yelloz mu? Delikanlı adama yakışmadı bu tabir ama.
Oğlak sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Açıkçası biraz dehşete kapıldım.
Ne neden?
Yani, cidden biraz fazla iddialı gibi geldin bana da.
Ne yönden iddialıymışım?
Yani sen ayrılabileceğimize hiç ihtimal vermiyor musun?
Neden vereyim ki? Sen veriyor musun?
Güzelim yani, şu an vermiyorum ama bu başımıza gelebilecek bir şey, hem sonsuz aşk diye bir şey yok ki.
Ne sonsuz aşka inanmıyor musun gerçekten?
Yo, var mı öyle bir şey? Ben hiç görmedim çünkü.
Sana inanamıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bir ayrılığa tanık oluyorsunuz, sını inini mirim, diye söze giren kızlar genelde hep ayrılırlar sonra. Çok yaşadım bu durum.
Sen sus.
Bunu özelden mi tartışsak bir tanem?
Olur. Mutfak yani özele gel.
Bir tanem dedi, bence ayrılmaya pek hevesli değil.
Ayrılırlarsa benim de aşka inancım bitecek çünkü sonsuz aşka inanmıyor diye bir ayrılık sebebi mi olur?
Aynen, çok saçma.
Belki de vardır, acaba nerede?
Sen ne diyorsun la şizo? Evet vardır ama senin hayal dünyanda vardır.
Sonsuz aşk belki de vardır diyorum, sen geç dalganı, umurumda değil, ben inanıyorum. Sonsuz aşk sadece ruh ikizini bulduğun anda var galiba ama o da kim bilir nerede. Belki çok uzak bir ülkededir, belki de yanı başımızda bile olabilir yani bilmiyorum.
Kesin ben ruh ikizimi de aldatmışımdır.
Kazanova.
Senin acilen sadık olmayı öğrenmen gerek, yoksa o aldattığın kızlardan birinin burcu akrep çıkar, aman diyeyim ölürsün.
Yok yok, özellikle su grubu olmamalarına dikkat ediyorum zaten, genelde terazi ve koç kadınlarıyla takılıyorum.
Terazilerden uzak dur sen, onların ömürlerini yersin, yaşlandırırsın, o saf güzelliklerinden eser kalmaz.
Valla onlar benim ömrümü yiyor daha çok.
Sen çok masumsumdur zaten.
Susun, midem bulandı lan, hiç düşünmüyor musunuz belki içlerinde gerçekten size karşı saf duygular besleyen vardır, belki o konuştuklarınızdan biri sizin için canını bile verebilir diye.
Aynen yolasım geldi ikinizi şu an. Hava grubu yormayın be, bir de bizi gömerler bunlar su grubuyuz diye.
Hiç sorma, en azından biz sizin kadar çapkın değiliz, sadığız.
Ben çapkın değilim, Allah'ın verdiği nimetlerden yararlanıyorum sadece.
Aynen, ben de kimseyi aldatmıyorum, hava grubunu değil ikizleri gömün. Kabak yine bana patladı ya oğlum, adımı değiştiremiyor muyum ben ya, vallahi şu ikizler adı yüzünden bana karşı bu önyargılarınız hep.
Benim aklıma ikiyüzlü, güvenilmez biri geliyor senin adını duyunca ki bu bir önyargı değil canım, gerçekler.
Kim güvenilir ki ben de güvenilir biri olayım.
Tamam konuşma, batıyorsun.
Yine beni iyice gömdüğünüz bir sohbet oldu, benim sayemde stres atıyorsunuz işte, ne güzel, değerimi sonra anlayacaksınız, o zaman da geç olacak bak, sonra tapmayın bana lordum dediklerim için özür dilerim, büyüksün, kralsın diye tek kalmışım lan, yok tek kalmadın Faruk, ben varım. Vay Abuzittin, naber kardeşim, iyi misin?
Ya başlama yine ikizler, çık şu gruptan, boş konuşmaların yüzünden bildirim geliyor sürekli.
Güle güle Abuzittin kardeş, konuşmamıza izin vermiyorlar, yapma be, iyi bari görüşürüz sonra, yengelere selam söyle sen de Abuzittin kardeşim.